Merhaba. Evet, bugün izin günüm. Buna rağmen iş yerine gitmem gerekti. İş yeri çıkışı da kısa bir seminer vardı. Bu seminere katılmam gerekiyordu. İş çıkışı da bir miktar yolu uzattım. Çünkü yapılacak başka işler vardı. Bunları halledeyim derken gün heba oldu. Eve yorgun argın geldim. Manzara şu an bu. Manzara bu. Evet. Nispeten serin bir gün yaşıyoruz. Durum böyle olunca ay, aslında battaniyenin altına girmek istiyorum ama kedilerin keyfini de bozmak niyetinde değilim. Evet. Durum bu. Karnlar tok. Ben evde olunca keyifleri yerinde. Kendilerini daha güvende hissediyorlar. Dolayısıyla mutlu mesut bir tablo çıkıyor böylesine ortaya. Durum bu. Ben iş yerinden tekrar eve dönünce kedileri beslerken Yonga da evde yoktu. Sonradan geldi. Ay, anam. Ay. Acayip uykum var. Hadi benim karnım aç moduna girdi. Aslında beni yeniden evde görmenin verdiği sevinçti bu. Bana verdiğim yiyeceği de yemedi. Durum böyle olunca biraz endişelenmiyor değilim.
Yavru kedicikler bir önceki nesil gibi olağanüstü hareketli değil. Onlar çok daha hareketliydi. Yani Ense ve kardeşleri çok daha fazla koşturuyorlardı. Ee, bu kedicikler o kadar koşturmuyorlar. Hareketliler ama bir önceki nesil kadar hareketli değiller. Bu da enteresan. Ee, sanki diğerleri kadar zeki değillermiş gibi. Bunu algılıyorum. Bir gözlemim yok zekaları konusunda ama bir önceki nesil çok çok daha hareketliydi. Bunu hatırlıyorum. Durum böyle olunca acaba sorusu aklımdan geçmiyor değil. Neyse, bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.